İyiyim hamdolsun.
Kardeşlerim hep ağlıyor, sürünüp öldürülüyor.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله.
Bu stadyumda açtığımız yeryüzü sofrasına davetimize icabet edip gelen bütün gönüldaşlarımıza, bütün hemşerilerimize katıldıkları için de teşekkür ediyoruz. Biz aslında kim olursa olsun, hangi makamda, hangi mevkide olursa olsun herkesle aynı makamda, aynı mekanda, aynı hizada bu sofrayı paylaşmakla Ramazan ayının bereketini herkese yaşatmak istedik. İnşallah bir nebze de olsa bunu yaşatabilmişsek ne mutlu bize. Allah böyle birliktelikleri, bu güzel günleri bundan sonra da bize nasip etsin diyoruz.